Direkt konuya gireceğim. Çok garip olaylar oluyor. Dün gece bir de Skirk ile ilgili yetenek leakleri düştü ve 3 saat sonra resmi siteden Nod-Krai ile alakalı event geldi ve bu event 3 ay kız kardeşe bağlı. Zaten çokça teorim vardı. Şimdi özetleyip sizlere açıklayacağım. Skirk'ün yetenekleri, kim olabileceği, Nod-Krai'nin görünüşü ve ay kız kardeşlerle alakasını anlatacağım. Ben bunları araştırıyorum, takip ediyorum. Kanalıma abone olarak sizler de öğrenebilir hem de beni desteklersiniz. 10.000 abone olduğumuzda çatır çutur hediye dağıtacağım arkadaşlar. Zaten arada dağıtıyorum, sürekli olarak bir çekilişler var da 10.000 abone olduğumuzda böyle ekstra ekstra hediyeler dağıtırım diye planladım. Artık 10.000 abone olduğumuzda da bakacağız. Aynı zamanda Welkin ve Primogem çekilişimiz var. Açıklama kısmında sponsorumuz Hesap.com.tr'nin linki bulunuyor. O linkten kayıt olup çekilişler bölümünden katılabilirsiniz. Bitmedi. Canlı yayınlarımı izleyerek puan topluyorsunuz. O puanlarla da Welkin almanız mümkün. Ama işinizi şansa bırakmak, canlı yayına katılmak istemezseniz sponsorumuzdan çok indirimli şekilde Welkin ve Primogem paketlerini alabilirsiniz. İyi alışverişler dilerim. Şimdi çok önceden benim bir teorim vardı. Skirk acaba Jingliu olabilir mi veya yansıması olabilir mi diye. O bir kenara, son gören 3 ay kız kardeşler hikayesi Nod-Krai'ye bağlı olacak. Ve benim iddiam biliyorsunuz ki her yeni ulusta Traveler'a bir Archon yani üst güç eşlik ediyor. Ama Nod-Krai Snezhnaya'ya bağlı ve askeri yönetimde, yani Archon kalkıp kendi ordusuna karşı Traveler'a eşlik etmez. Etmeyecek de. Bu noktada iki seçenek var. Ya Fatih'den birisi ya da Skirk bize eşlik ediyor olacak. Bu bağlamda bizi Nod-Krai'ye bağlayacak kişi Skirk olabilir. Peki orada da Skirk'ü görecek olursak Ay Kız Kardeşler hikayesiyle bağı olabilir mi? Olur. Çünkü gelen bir leak bilgisine göre ustası Surtalogi'nin rehberliğinde Snezhnaya'nın geçmişini araştırıp Ay Kız Kardeşlere ve ilk meleğe ne olduğunu keşfediyor ve beraberinde bir şeyi arıyor. Bu aradığı Ay Kız Kardeş de olabilir, ilk melek de olabilir, Ajax da olabilir. Bu bilgilerin doğru olduğunu kabul edersek, yani çünkü sonuçta bunlar birer leak. Skirk ne için bu kişileri arıyor? Nibelung'u canlandırmak olabilir, Celestia'ya karşı bir güç yaratmak olabilir, belki de daha kişisel bir şey için, orasını bilemiyoruz. Garip bir düşüncem var, lakin doğrulayamıyorum. Skirk'ün Ay Kız Kardeş'in kendisi olabileceğine dair. Benim iddiam Ay Kız Kardeşlerin 3 kişi olmasının sebebi asıl kişinin kendisini Phanes'in gölgeleri gibi 3'e bölmesi diye düşünüyorum. Ve Celestia ile olan savaşta iki kopya ölürken orijinal olan hayatta kalıp kaçıyor ve kayboluyor. Teyvat'ta yaşaması mümkün değil ve o süreçte hiçlik tarafına düştüyse Skirk ile hikayesi uyuşabilir. Ama bir yandan da diyorum ki kendisi Ay Kız Kardeşse niye Snezhnaya'nın tarihini araştırsın? Bu tarih yazılırken ilk melek ve Ajax'ın evliliğine zaten şahit oldu. Bunu kendime sorduğumda kendisi olamayacağını ama reenkarnesi ya da bir tür şampiyon olabileceği aklıma geldi. Jingli'ye olan benzerliği, elementlerinin aynı oluşu, modellerinin, tasarımlarının aynı oluşu çok kafa karıştırıcı detaylar. Şimdi şöyle bir olay da göze çarpıyor. Jingli'yi bilmeyenler için ayın 3 evresiyle çokça ilişkilendirilir bu karakter ve Zhongli çok fazla atıfta bulunuyor bu evrelere dair. Net bilgi yok ancak Skirk'ün de bu doğrultuda ay ile ilişkisi olursa tahmin ettiğim gibi bir reenkarne veya şampiyon olabileceğini düşünüyorum. Buz elementini kullanma sebebi de tamamen bu duruma bağlı olacaktır. Hatta bu kısma şöyle bir detay ekleyeceğim. Web Event'ta bahsedildiği üzere 3 ayda kaybolduktan sonra yeni bir ay, dördüncü bir ay doğacağı söyleniyor. Bu ay Skirk'ün kendisi olabilir. Ay kız kardeş değil ama vaat edilmiş kehanetin ana kişisi olma ihtimali var. Bu noktada farklı düşünceler var. Bu kişinin Paimon olduğu söyleniyor ama benim o noktadaki teorim daha farklı.
Ben Paimon'un tamamen direkt olarak Celestia'ya bağlı olduğunu düşünüyorum. Bunları başka videoda tartışırız elbet. Peki gelelim. Nod-Krai görselini ekrana koydum. Zaten renk paleti falan inanılmaz güzel ve buz elementinin çokça işleneceği bariz. Burada Skirk'ün buz elementiyle gelmesi doğal ama çok şüpheli bir leak. Nod-Krai duyurusundan 3 saat önce Skirk'ün yetenekleri için şöyle dedi. Kendisinin klonunu oluşturur ve klon yaptığımız hareketleri birebir taklit eder. Farklı iki modu var. Biri normal atak modu, biri Q modu. Bu mod savaş alanının dışında çalışmasına yarıyor. Skirk'ü değiştirseniz bile klonu savaşmaya devam ediyor. Takım yıldızlarından birisi ekstradan bir tane daha klon yaratmasına yarıyormuş. Bir de klon buz elementi uyguluyor. Şimdi dikkatinizi çekeceğim ve benim de kafama takılan detay şu. Eğer ki bu leak doğru çıkarsa, yani Skirk kendini kopyalayabilir ve takım yıldızında ekstradan iki tane daha değil, onun yerine bir tane daha çıkarıp toplamda 3 kişi yapabiliyorsa evet, tahminim doğrudur. Ay kız kardeşin kendisi olmasa bile ondan bir güç veya ilham aldığı kesinleşir. Ay kız kardeşler esasında önceki dönemlerde Teyvat'ın gökyüzünü aydınlatan kişilerdi. Teorisel olarak ışık elementini kullanabildiklerini varsayıyorum. Bu arada ışık aslında bir element değil arkadaşlar. Anlamanız için öyle diyorum. Işık dediğimiz şey Honkai Star Rail'da da Imaginary olarak biliniyor ve en güçlü enerji türlerinden birisi. Bu bağlamda Skirk de ışık elementinin peşinden koşuyor olabilir. Çünkü hikayenin sonuna doğru gidiyoruz ve artık ışığın mutlak kuvvetini ve nelere sebebiyet verebileceğini görmemiz gerek. Nod-Krai bunun için çok uygun bir yer. Ne olur bilinmez. Gerçekleşen olayları genel olarak derleyip topladığımda ben böyle bir resim görüyorum. Biraz daha uzaktan bakmaya çalışıyorum. Nod-Krai ile alakası ne olabilir? Skirk ile alakası ne olabilir? Çünkü yani Skirk gelmeden önce bu tarz bir lore drop'un gerçekleşiyor olması kafa karıştırıcı. Aynı zamanda Skirk üstündeki leaklere de baktığımda çok alakalı olaylar dönüyor. Bir de bu karakter özel olarak Ay Kız Kardeşlerin geçmişini ve Snezhnaya'nın geçmişini araştırıyor. Yani amacın ne? Amacını daha bilmiyoruz. Çözmeye çalışıyorum bir yandan da. Bu lore drop'u derleyip topladığımda, arka tarafındaki amaçları araştırdığımda, teorilerimi kendim oluşturduğumda ve leakleri de işin içine kattığımda bu tarz düşüncelere ulaşıyorum. Sizin kendi fikirlerinizi de merak ediyorum. Belki sizin yakaladığınız daha farklı detaylar vardır benim gibi. Yani mesela şu olay benim kafamı çok karıştırdı gece. Gece 1'de Skirk leak'i geldi ve tam olarak 3 saat sonra. 3 saat sonra bu Nod-Krai ve Ay Kız Kardeşler muhabbeti çok resmi bir şekilde bir anda yayınlandı. Yani bu zamanlamalar falan da çok kafa karıştırıcı, inanılmaz. Hani hem heyecanlıyım hem de sinirliyim. Şimdi oraya gelelim arkadaşlar. Kendi düşüncelerimden ve eleştirilerimden bahsedeceğim. İlgileniyorsanız dinlemeye devam edebilirsiniz. Gece leak geldi, araştırdım, kafamı karıştırdı ve 3 ay kız kardeşi gönderme yapılır gibi yapay bir leak havası sezdim. Tam olarak 3 saat sonra Nod-Krai ve Ay Kız Kardeşler lore'u droplandı. Çok manidar ve ironik. Gece bu denk gelmelerle beraber sinirlerim bozuldu. Çünkü çok önemli bir detayı neden bu şekilde veriyorsunuz? Web event'ı çoğu kişi görmeyecek bile. Niye bu kadar önceden geliyor bunun lore'u? Tamam, Skirk'ten dolayı da amaç ne yani? Saçma sapan. Ama ben bir yandan da düşünüyorum, amaç şu arkadaşlar. Oyuncu sayısı o kadar düştü ki ilgi çekmeye çalışıyorlar. Umarım devam da ederler. Şirketin bu korku hali ne kadar çoğalırsa oyuncu için o kadar pozitif olur. Yani kısa yorumlarım, eleştirim de bu şekilde.
Ben oturup hikayeyi bu kadar derinlemesine araştırıp her parçayı birleştirmek için çabalıyorum. Şirket kalkıp ay kız kardeşler öldü, onlardan geriye kalan ışığı kim teslim alacak gibi vasat bir konseptle gelecek olurlarsa evet, ne yazık ki 3 defa ters takla atıp mentalimi kaybetmemek için ay kız kardeşlere dua edeceğim. Yapacak bir şey yok. Biraz heyecanlıyım, biraz da sinirli. Ama sonuç olarak güzel gelişmeler. Sizleri bilgilendiriyor olacağım. Mutlaka kanalıma abone olun. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Ben çekerim video yani. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz. <laughs> Görüşmek üzere.